Yere böyle yani yüzde yani toptan bütün yabancı ülkelerin aldığı bir şey var. Konut almışlar. yirmi bin küsur konut almışlar geçen sene. Belli yani. Kaç metrekare e, yer aldığı belli.
Bir de mütekabiliyet denen bir şey var abi.
Binde beştir işte de.
Sana satmayan ülkeler sen, sat, sen de satmıyorsun yani.
Yok, kaldırdılar onu. Kaldırdılar.
Yeni ne zaman?
Ha. İki sene falan oldu kaldırdılar.
Binde beş.
İki yani o rakam
Evet, bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
çok düşük bir rakam yani. Yani el değiştiren mülklere bakıyorsun. İşte çok cüzi bir rakam ediyor yabancılar satanlar. Ama şu var. Mesela e, işte Tepeören civarında işte, e, Fenerbahçe'de işte bilmem ne kulübünden bilmem bir şey olmuş bir vatandaşa işte Arap sermayesi gelecek burada, e, işte bir buçuk milyon metrekare yer topla denmiş. Arap sermayesi gelecek. Ha bu Arap sermayesi nasıl işte Batı'dan sermayesi geliyorsa ondan sermaye gelecek, ticaret yapacak, gelecek, o başka mesela inşaat yapacak, bilmem ne yapacak. Bunlar farklı şeyler yani.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Biz geçen hafta kaldığımız yerden bir tık geri alalım yani birazcık. Hem şu kainatın malik ve mutasarrıf hakikisi, mabud ve mahbub hakikisi o zat olabilir ki gece gündüzü, kış ve yazı, dünya ve ahireti bir kitabın sayfeleri gibi suhuletle çevirir, yazar, bozar, değiştirir. Şimdi burada şu kainatın bir maliki var, mutasarrıf hakikisi var. Asıl kim? Tasarruf sahibi, kemal sahibi. Bir mabut ve mahbub hakikisi var. Yani ibadet kime edilecek diye bir soru olduğu zaman, değil mi? Dolayısıyla burada Üstad ne yapıyor? Hemen öyle bir zat olabilir ki gece ve gündüzü, kış ve yazı, dünya ve ahireti bir kitabın sayfeleri gibi kolaylıkla, suhuletle çevirir, yazar, bozar, değiştirir. Yani şimdi gece ve gündüzü çeviren, değil mi? Mutasarrıf hakiki olan, asıl malik olan bir zat ortada var. O zaman biri bize dese ki ben kime ibadet etmeliyim diye bir soru sorsa, o zaman biz ne diyeceğiz? Kim bizi bu halde, yani zeval, yani firak, yani mevt ve fena, adem ve idamdan kim bizi kurtarabilir? Bizi kim kurtaracak? Yani bu soru karşısında. Yani gece ve gündüzün dönmesi, kış ve yazın değişmesi, değil mi? Yani ömrün fenaya gitmesinden ve bu kainatın harap olmasından bizi kurtaracak ve dünyayı da zeval ve firakı kaldıracak ve beni ve bütün alakadar olduğum bütün bu mevcudatı ve sevdiklerimi bekaya müteveccih, değil mi? Mazhar edecek öyle bir zat lazımdır ki ben ona iltica edeyim. Yani ibadeti ancak ona yapabilirim. Böyle bir nokta olması lazım. İşte o zat bu kainatın tek maliki, hakiki, tek mutasarrıf.
Maliki ve tek mutasarrıfı. O da Allah olduğu için <coughs> hem o bizim mabudumuzdur. Değil mi? Çünkü biz yalnız İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, yalnız ona ibadet ederiz. Çünkü böyle bir noktadır yani. Hem o bizim mahbub-u hakikimizdir. Mahbub neydi? Yani vedud ismi. Yani sever ve kendini sevdirir. Tek sevilecek nokta da odur. Evet. Yani hem sevilendir hem de raiyetini seven bir zat vardır yani. Öyleyse başkaları hakiki manada muhabbete layık değillerdir. Yani ibadete layık odur, sevgiye layık odur, malik odur, tasarruf sahibi odur. Değil mi? Ha. Onlara ancak ne olacak? Esma ilahi ayne ve ahirete birer numunesi olmaları hesabıyla biz bütün bu mevcudatı bu noktada sevebiliriz. Yani bizim ilişkide olduğumuz insanlar, ilişkide olduğumuz eşya ve kainatla ilişkimizde bizim bir tane mahbubumuz var. Ama biz bunları da seviyorsak burada esma ilahiye ayna olması, mir'at-i marifet olması noktasında, ahiretin birer tarlası olması hükmünde severiz. Kıyası budur yani. Evet, o noktada. Çünkü bunlar hepsi ahiretin numuneleridir ve birer aynesi mesabesindedir. Çünkü bu fani alemde, şu mevcut yaşadığımız bu fani alemde neyi seversen sev nedir? Zevale mahkumdur. O zaman mahbubu hakiki zevale mahkum olmayan olması lazım. Yani ben bir şey sevdiğimde ne beni ne de benim bütün sevdiklerimi ne alakadar olduğum her şeyi zevale mahkum etmemesi lazım. Ve benim sevdiğim şey de zevale mahkum. Yani hem ben faniyim hem o fani. Hem de benim sevdiklerime de alakadar olduklarımı da kurtaracak bir güce, yani bir e, malikiyete sahip değil. O zaman demek ki burada kimi seveceğiz? Sevmemiz gereken şey değil mi? Bizi zeval, zevalden, mahkumdan bizi kurtaracak. Mesela sen diyelim ki gençliğini seviyorsun, ölüyor. Gündüzü seviyorsun, ölüyor. Yazı seviyorsun, ölüyor. Yani bunlar her gün yaşadığımız şeyler. Yani hayatı sevdiği zaman elinden kaçıyor. Çocuğunu sevsen kaçıyor. Dünyayı seviyorsun hakeza, değil mi? Elinden gidiyor yani. Yani kıyamet gününde harap oluyor, ölüp fenaya gidiyor. O halde zeval ve firak ve met ve fenadan münezzeh ve mukaddes olan birisini, bir gücü, bir kudreti bulmamız gerekiyor. Bu da muhabbet ve ibadete layık olan da ancak o olabilir. Ha. Onun kudreti nispeten gece ve gündüz, kış ve yaz, insanın ölümüyle hayatın, kainatı var ol Kainatın var olmasıyla, değil mi? Ya kıyametin kopup daire-i ahirete açılması bir kitabın sayfelerini çevirmek gibi kolaydır. Bütün bunlara hükmeden, bir kadir mutlak olduğunu ispat eden bir vaziyettir. Şimdi bütün bunlara hükmeder bir kadir mutlakın olduğunu ispat eden bir vaziyettir. Şimdi insanın gece ve gündüz, kış ve yaz, hayat ve memat, zeval ve firak, değil mi? Hükmünden geçebilir mi? Hadi gündüzü durdurdun, gitmesin, değil mi? Buna gücü yetmezse yazı durdur, kış gelmesin, değil mi? Hadi bunu da yapamadın, o zaman ömrünü durdur. Ölüme karşı kendini yani kabre girmekten kurtar. Bunu da yapamıyorsun. E dünyayı durdur ki harap olmasın. En küçük daireden en büyük bir daireye kadar fark etmez. Bu noktada yapabileceğin hiçbir şey yok.
Yaşlanmayı durdur.
Hiçbir şey yapamıyorsun yani. Ve sen bu noktada insan nedir? Hadsiz derecede aciz ve fakirdir.
Aciz.
Güzel. Bütün bunlar nihayetsiz bir kudret ve kuvvet sahibinin yaptığı bir durumdur. Yani bir zatın tahtı tasarrufu altındadır. Yani dizginleri başkasının elinde olan bir olaydır. Bütün bu hadiseler. Yani onun emir ve iradesi ilim ve hikmetiyle dönüyor, çevriliyor. Tebeddül ve tegayyür ediyor. Bütün bu hadiseler. Şimdi insan bütün bu dairelerde, dört daire anlatıyorduk ya böyle baştan sona düşündüğümüzde, zeval ve firak, mevt ve fena birden düşünse hemen uyanır, bir ciddiyetle bir mabut, bir mahbub-u hakikiye karşı şu alemin Rabbine iman ve niyazda ne yapacaktır? Yani ibadette teveccüh edecektir yani. Onun o baki esmasına ne yapacak? Ona dua ve niyazda bulunur. Onun baki memleketini yani ahiretini tasavvur ve düşünmeye başlar. Bu düşünceyle hadsiz mevcudatın neyinden? Zeval, firak, mevt, fenasından, ondan meydana gelen o nihayetsiz elem ve kederlerden kendini ne yapmış olur abi?
Tamam.
Kurtarmış olur. Ancak böyle teselli bulabilir. Yani Allah bu kainatın hem malikidir hem mutasarrıfı hakikisidir.
Tasarruf sahibi.
Evet. O madem kadiri mutlaktır, değil mi? Kadiri mutlaktır. Buna mukabil ne yapacak? Bir insanın vaziyet alması lazım. İnsanın bu duruma karşı bir vaziyete girmesi lazım.
Yani üstad hemen o vaziyeti nasıl izah ediyor? İşte nihayetsiz aciz, zayıf. Bak. Bu durumdan senin vaziyetin bu olması lazım. Nihayetsiz aciz, yani işte insan nihayetsiz aciz ve zayıftır yani. Yani gündüzü durduramıyorsun, geceyi durduramıyorsun, dönüşünü engelleyemiyorsun. Yani kış yazı bir dönüşümü engelleyemiyorsun. Gençliğin ihtiyar dönüşü zaman engelleyemiyorsun. Sevdiğin birini kaybettiği zaman engelleyemiyorsun. Değil mi? Yani muhatap olduğun, eşyalara ilişkide olduğun, alakadar olduğun, her şeyin zeval ve firaka mahkum olmasına karşı bir engelin söz konusu da olamıyor. Mani de olamıyorsun. Hayatı devam ettiremiyorsun istediğin halde. Kısaca bu alemde zeval, firak, mevt, fena dediğimiz kaldırma imkanı olmadığından işte insan bütün bunlara karşı gayet aciz ve zayıftır. Bütün bunlara karşı. İşte Risale-i Nur insanın ne yapıyor? Bu zaafını, bu aczini, değil mi? Bu nakıslığını bela ve düşmanlarına karşı. Üstadın tabiriyle, değil mi? Bunun çokluğunu ele alırken veya bunu bize hatırlatırken diyor ki gece ve gündüzü inkılabını durduramadığın gibi kış ve yazın devarına mani ol, yaz gitmesin, kış gelmesin, o da güzel. Hayatı durdur ki ölüme mahkum olmasın. Kıyamet kopmasına engel ol. Alemin harap olmasına mani ol. Bunlar mümkün olmadığından demek ki insan buradan anlaşılıyor ki aciz, zaaf insanın son mertebesi. Ha. Madem bunlara mani olamıyorsun, öyleyse yani bu gece ve gündüzü fena ve zeveli, hastalığı, musibetleri, belaları, tebeddül ve tegayyürleri, bütün bunların hepsini dünya ve ahireti kabzayı tasarrufunda bulunan şu kainatın bir maliki ve mutasarrıf hakikisini, yani mabut ve mahbub hakikisi. Bir malik var, bir mutasarrıf hakiki var. Bir mabut var, bir mahbub hakiki var. Gördün mü? Dört tane şeyden bahsediyorsa sürekli. Bir Kadir-i Zülcelal dergahına ne yapacak? Acz ve zaafını tezkere olarak gösterecek. Üstadın tabiriyle ona iltica etmek durumunda kalacak. Onun nihayetsiz kuvvet ve kudretine isnat ederek ta ki bu bela ve düşmanlardan emin olsun. Kısaca yani bizim sık sık Risale'de okuduğumuz insan nedir? Acizdir. Sık sık bunu okuyoruz. Risale'nin bir prensibidir bu. İnsanın bütün bu deveranları, yani ister gece, ister gündüz, ister yaz, ister kış, ister hastalık, musibet, bela, ister gençliğin ihtiyara dönüşmesi, sevdiklerinin elinden gitmesi, Bunların hiçbirine engel olamadığın için, değil mi? Ve ölüme de engel olamadığı için ve alemin zeval ve filakına da engel olamadığın için, yani kıyametin kopmasına da engel olamıyorsun. Ne kendinin ne başkasının ne sevdiklerinin. Dolayısıyla sen bu noktada acizsin ve zayıfsın. Hem nihayetsiz fak, fakir, muhtaç. Bu da Üstadın verdiği ikinci nokta. Hem yani insan nedir?
Muhtaç, fakir.
Nihayetsiz fakir, muhtaçtır. Şimdi insanın ihtiyacının, arzularının, isteklerinin, hayallerinin nihayeti yok. Dipsiz bir şey bu. Yani öyle bir şey ki hani daha okuduk ya, insana bir şey versen bir şey daha, bir şey versen bir şey daha. Her şeyi varsa onun daha farklı türlerini istemeye başlar. Yani bir ayakkabısı varsa iki ayakkabı alır. İki ayakkabısı varsa her elbisesine uygun bir ayakkabı ister. Yani öyle bir şey ki bunun şeyi yoktur. İsteklerinin, ihtiyaçlarının yani dibi, sınırı, sınırı olmayan bir durumla karşı karşıya.
Sınır.
Bu sis faralar yok. Bunun kamerası yok. Bu arabanın navigasyonu yok.
Ha, çünkü aklın ihtiyacı, değil mi? Aklın ihtiyacı, gözün ihtiyaçları, değil mi? Diğer bütün aza ve cevahirlerin nihayetsiz ihtiyaçları sonsuzdur. Sadece midenle ilgili bir ihtiyaç söz konusu değil burada. Bir sürü ihtiyaç. Yani her duygu ve azanın bir ihtiyacı var.
Bir de ihtiyaçtan ziyade istek daha şey galiba. Mesela adam ihtiyacı olmayan şeyi de isteyebiliyor.
Ha o da daha sonraki bir süreç tabii. Daha önce konuşmuştuk.
Hocam bir üstü de o yani. Bir üstü de o yani hani.
Tabii daha önce yani bir insana ihtiyacı olmayan bir şey ihtiyaç haline getirme. Bu da ayrı bir durum.
Ama aslında yani e, ihtiyaçtır. Yani sizin sınırı nedir? Yani biz zaruri ihtiyaç dediğimiz sınırına girmez.
Ben onu demiyorum abi. Mesela adam hiç ihtiyacı olmayan bir şeyi de isteyebilir yani insan.
Yok.
Yani fıtraten nefs, nefsen ister yani.
Ama ihtiyaçtır.
İstediğine göre ihtiyaçtır diyor Kemal abi.
İsteyebildiği her şey ihtiyaçtır.
Önce ihtiyacı
Onu istediyse muhakkak ihtiyaçtır.
İhtiyaçtır. Yani şöyle zaruri ihtiyaçlar diyoruz böyle zaruri ihtiyaçlar.
Onun için.
Ha, zaruri ihtiyaç olmadığı halde ister.
Mesela uçak tekeri diyelim yani.
Yani üstada göre
Uçak ister, tekere
<laughs> Buradan
yani şöyle düşünelim.
ihtiyaç.
görse boşta ne olsun görse
Yani bizim burada kastımız üstadın tabir ettiği üstadın tabir ettiği ihtiyaç medeniyetin üstadıdır
İhtiyaç diyor mesela.
Evet.
kavramı illa yani bu başka bir kavram. Yani insanın hayallerinin gittiği yere kadar ihtiyaçlarının da o paralelde götürülmesi ama bu ihtiyaçların nefse hitap etmesiyle insanlara hizmet için.
götürülebilir tabii.
Bu çok farklı bir şey. Yani siz bir işe ihtiyaç hissedersiniz, o size ait olan, nefsinize ait olan bir şey değil. Bu toplumun ihtiyacıdır. Daha üstün mertebeye gelmesi, değil mi? Daha e, mükemmel bir kemalata doğru
Yani daha bize bize
Tekabül.
bir vesile olması.
Mars'a gitmek bir ihtiyaç olarak gözükmüyor yani. Çünkü ama seferler başlasa hemen ihtiyaç haline dönüşür yani.
Hı.
Ha, o şekilde. Evet.
Evet.
Bütün bu insanların yani hayallerinin ulaşabildiği bütün ihtiyaçları yani ve bu ihtiyaçların beka ve lika ile temin edilmesi değil mi, manasında Üstad buna insanın çok fakir olduğunu izah ediyor.
Başlar mısın?
Muhtaç ya insan. Evet. Yani nihayetsiz bir, bir yani insan hem fakir ve acizdir, hem dayanacak noktası hem de yardım noktasına fıtraten ihtiyacı var. Yani demek insan fakirlik yarası ile ancak o yarayı baki bir zatın ona baki memleketini bulmakla ve o memleketi için hazırlanmakla ancak o fakirliğini tedavi edebilir. O nedenle Üstad, Üstad yani şöyle bir ifade kullanıyor. İhtiyaç dairesi nazar dairesi kadar büyüktür, geniştir. Hatta hayal nereye gitse ihtiyaç dairesi dahi oraya gider. Orada hacet var. Orada da hacet var. Belki her ne ki elde yok, ihtiyaç da vardır. Elde olmayan ihtiyaç da vardır. Elde bulunmayan ise hadsizdir. Halbuki daire iktidar kısa, elimin dairesi kadar kısa ve dardır.
Burası neresi abi Metin?
Nasıl abi? Bitireyim, vereceğim abi. Abi bu sözlerde geçiyor. Bu uzun bir metin aldım size. on yedinci sözün ikinci makamında geçiyor. Demek ki fakr ihtiyaçlarım dünya kadardır. Sermayem ise cüz-i la yetecezza bir cüz'i bir şeydir. İşte şu cihan kadar ve milyarlar ile ancak istihsal edilen hacet nerede ve bu beş paralık cüz-i ihtiyari nerede? Bununla onların mübayasına gidilmez. Bununla onlar kazanılmaz. Öyleyse başka bir çare aramak gerekir. O çare ise şudur. O cüz-i ihtiyariden dahi vazgeçip irade-i ilahiye işi bırakıp kendi havl ve kuvvetten teberri edip Cenab-ı Hakk'ın havl ve kuvvetine iltica ederek hakikati tevekküle yapışmak. Ya Rab, madem çare-i necat budur, senin yolunda o cüz-i ihtiyardan vazgeçiyorum, enaniyetinden teberri ediyorum, ta senin inayet ve acz zaafıma merhameten elimi tutsun. Hem ta senin rahmetin fakr-ı ihtiyacıma şefkat edip bana isnatgah olabilsin, kendi kapısını bana açsın. Evet, her kim ki rahmetin nihayetsiz denizini bulsa, elbette bir katre serap hükmünde olan cüz-i ihtiyariye itimat etmez, rahmeti bırakıp ona müracaat etmez. Eyvah, aldandık. Şu hayat-ı dünyeviyi sabit zannettik. O zan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Evet, şu güzelen hayat bir uykudur. Bir rüya gibi geçti. Şu temelsiz ömür dahi bir rüzgar gibi uçar gider. Kendine güvenen ve ebedi zanneden mağrur insan zevale mahkumdur. Süratle gidiyor. Hane-i insan olan dünya ise zulmat-ı ademe sukut eder. Emeller bekasız, elemler ruhta baki kalır.
Madem hakikat böyledir, gel ey hayata çok müştak, ömre çok talip, dünyaya çok aşık, hadsiz emeller ile ve elemler ile müptela bedbaht nefsi. Uyan, aklını başına al. Nasıl ki yıldız böceği kendi ışığın, ışıkçığına itimat eder, gecenin hadsiz zulümatında kalır, bal arısı kendine güvenmediği için gündüzün güneşini bulur. Bütün dostları olan çiçekleri güneşin ziyasıyla yaldızlanmış müşahede eder. Öyle de kendine vücut kendine, vücuduna, enaniyetine dayansan yıldız böceği gibi olursun. Eğer sen fani vücudunu o vücudun sana veren Halık'ı yolunda feda etsen bal arısı gibi olursun. Hadsiz bir nuru vücut bulursun. Hem feda et, çünkü şu vücut sende vedia ve emanettir. Hem onun mülküdür, hem o vermiştir. Öyleyse minnet etmeyerek, çekinmeyerek feda, fena et, feda et ta beka bulsun. Çünkü nef'i nef ispattır. Nef'i nef ispattır.
Hocam bu
Yani izah ediyor. Yani yok, yok ise vardır. Yok, yok ise vardır. Yok, yok olsa var olur. Halık-ı Kerim kendi mülkünde senden satın alıyor. Kendi mülkü senden.
Kendi mülküne bir fiyat verir satın al.
Tövbe suresi var ya hani okuyoruz altıncı sure.
Hı hı. Hı.
altıncı sure. Evet, güzel. Cennet gibi bir fiyat veriyor. Hem o mülkü senin için güzelce muhafaza ediyor. Kıymetini yükseltiyor. Yine sana hem baki hem mükemmel bir surette verecektir. Öyleyse ey nefsim hiç durma. Biri biri içinde beş karlı bu ticareti yap. Ta beş hasaretten kurtulup beş rıhni birden kazanasın. Burayı izah etmeye gerek yok zaten. Biz konu, konu dışı olduğu için ekstra bir şey. Demek ki acizlikte, yani aciz ve fakiriz ya, acizlik noktasında biz ne bir günü engel olabiliyoruz. Günün, zamanın o gün içerisindeki sürüvenine engel olabiliyoruz. Ne gençlik ihtiyarlığa tebdil edilmesi, saçlarımızın dökülmesi, belimizin bükülmesi, gözlerimizin yavaş yavaş görme özelliğini kaybetmesi, yani gücümüzü, kuvvetimizi kaybetmemizi, değil mi? Ondan sonra mevsimlerin değişmesini, kışı yaza tebdil ettiğinde yazın gitmesine engel olmayı noktasında ve dünyayı ve insanın zevale, ölüme mahkum olmasını, fenaya gitmesi kainatta bir esastır ve biz bunu ne yapamıyoruz? Engelleyemiyoruz. Ha, işte bu noktada biz hepimiz neyiz? Aciziz. Ha, demek ki fakirlik ise beka ve lika esastır. Fakirlikte. Beka ve lika. Yani bela ve ihtiyaçlar da tebeî bir meseledir.
Bunu yazın abi. Bak bunu yazın.
Evet. Demek ki sorunun cevabı.
Fakirlikte beka ve lika esastır. Ama diğer bela ve ihtiyaçlar ise tebeî bir durumdur.
Esastır sonu.
He?
Tebii bir durum.
Fakirlikte beka ve lika esastır.
Ha, bela ve ihtiyaçlar tebeidir. Tekrar geri alıyorum. Tekrar size söyleyeceğim. Bunu unutmayın. Acizlikte esas dört adettir. Üstada göre, şu anda okuduğumuz derse göre. Bir tanesi, yani günlere engel olamıyoruz. Gece ve gündüze. Mevsimlerin tebdiline engel olamıyoruz. İnsanların ölümüne engel olamıyoruz. Dünyanın, dünyanın ölümüne engel olamıyoruz. Bu bizim acizliğimizin gösteren en önemli argümandır. Dört tane. Tamam. Fakirlikte tabii kıyamet ya.
Sonuncusu dünyanın ölümü mü?
<coughs> Fakirlikte iki esastır. Beka ve likadır. Diğeri bela ve bela ve ihtiyaçlar tebeidir. Demek ki acizliğin esası dörttür. Fakirliğin esası ise bu noktada iki argüman üzerindedir. Diğerleri de tamamen bu altı esas içerisine yani dahildir. Yani insan aciz ve fakirini anlarsa, dolayısıyla konumuzla ilgisine üstad nasıl kuruyor? Yani namaz ve niyaz ile nihayetsiz kudret ve rahmetin sahibi bir zata bu noktada iltica eder zaten. Namazı kılmasında bu esaslar, aciz ve fakir esasları üzerinden. Anladınız mı abi? İşte o zaman hikmet-i alemin tılsımı ve insanın muamması ve hakikati salatın rumuzu ne olur? Burada artık idrak etmeye başlar insan. Yani on birinci sözdekin hemen girişindeki, değil mi? Ne diyordu? Ne vardı? Kainatın tılsımı, insanın muamması, hakikati salatın rumuzu. Bu üç mesele insanın fakir ve acizliğini anlamasıyla kendini o Zat-ı Zülcelal'in neyine? Dergahına iltica etmesiyle tılsımı çözmüş olur kainatı. Kendi muammasını anlamış olur ve hakikat salatın da içinde ne barındırdığını, bize ne mesaj verdiğini, neyi içinde bize e, nimetler olarak barındırdığını bize ne yapacak? Onu vermiş olacak. Biz buraya kadar okumuştuk. Tamam. Hem nihayetsiz bir istikbal zulümatı da, dalmakta, hem nihayetsiz bir istikbal zulümatına dalmakta, hem nihayetsiz hadisat içinde çalkalanmakta olan ruhu beşer.
Değil, çok çok.
Sen.
Evet. El Fatiha verelim. İkinci dersi yapalım, devam edelim. El Fatiha.
Olur abi, olur.
O şey biraz azalınca.
Ya kusura bakma biz <laughs> çabuk.